Merhabalar, selamlar. Şimdi sizlerle birlikte bağlı olmadığımız, şifresini bilmediğimiz bir ağın internetini keseceğiz. Aynı zamanda şifresini bilmediğimiz ağın içinde kaç kişi var? Kaç kişi bağlı? Bu bağlı olan insanların, cihazların M A C adreslerini, bunları da öğrenmiş olacağız. Ama asıl önceliğimiz interneti kesmek olacak. Yani herhangi bir ağın internetini keseceğiz. Bunu göreceğiz. Ben kendi internetimi keseceğim. Size göstermek için. Kali yazayım. Şifremizi girelim. Bunun için root terminalini açmamız gerekiyor. Önce bir klavye Türkçe mi değil mi bakalım. Türkçe değilmiş. Algılamıyor. Silelim bunları. Önce bir klavyeyi Türkçe'ye çevirelim. Şimdi bize gerekli olan şeyler root terminali gerekiyor ve aynı zamanda bir harici Wi-Fi kartı gerekiyor. İnternet kartı. Bu kart monitör özelliğinin olması gerekiyor. Harici Wi-Fi kartınızda monitör özelliği yoksa e, bu kesme işlemini gerçekleştiremezsiniz. Şimdi öncelikle ağ adımıza bakalım. V LAN sıfır. Ben de böyle yazıyor. Sizde farklı yazabilir. Burayı not edin arkadaşlar. Bu kısım önemli. Daha sonra monitör modumuzun açık olup olmadığını bakmamız gerekiyor. Şu an bende monitör modu kapalı. Monitör modumuzu hemen açalım. Monitör modumuzu açtık. Aktif ettik. Daha sonra etraftaki Wi-Fi'leri tarayalım. Kesmemiz gereken interneti tespit edelim. Ben kendi internetimi keseceğim. Söylediğim gibi. Buraya yine V LAN sıfır yazıyorum. Çünkü dediğim gibi az önce bakın neydi benim adı? V LAN sıfır. O yüzden V LAN sıfır yazdım. Şimdi etraftaki Wi-Fi'leri taramaya başladım. Hedefimizi seçip saldırı yapacağımız, bir dakika. Bir dondu. Bekledim. Evet, taramaya başladı. Şimdi ben burada hedefimi gördüğüm zaman, saldırmak istediğim internetin adresini gördüğüm zaman, adını gördüğüm zaman C T R L C yapıp durduruyorum. C T R L C yaptım, durdurdum. Çünkü niye, ben kendi internetimi gördüm. Kendi internetimi kesecektim ben. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken iki şey var. Şimdi ismine baktık, tamam. Dikkat etmemiz gereken iki şey şu. Birincisi C H kısmı. Bunlar kanal ismi. İkincisi B S S I D, yani M A C adresleri. Şimdi kanal kaçıncı kanalmış? on bir. M A C adresi neymiş bu? Bunu kopyalayalım. Bunu yazması çok zor çünkü. Şimdi bu ağ hakkında ben biraz daha bilgi almak için, yani bu ağa işte kaç kişi bağlı, bağlı olan insanların M A C adresini e, gibisinden bilgileri almak için bu kodu yazmam gerekiyor. Bakın, kanal yazdım on bir. Niye on bir yazdım? Çünkü az önce ne baktık biz? C H on bir. on birinci kanalda yayın yapıyormuş benim modem. Bakın buradan gözüküyor.
İkinci kısımda da B S S I D kısmına M A C adresimi yazmam gerekiyor. Az önce söylemiştim. M A C adresini nereden aldık? Buradan direkt karşısında M A C adresi yazıyor. Bakın ikinci sırada. Bu benim modemimin M A C adresiymiş. Direkt kopyala yapıştır yaptım. İkinci olarak yazdır diyoruz. Buradaki hiçbir şey önemli değil. Bakın write yazdıktan sonra, yazdır komutunu yazdıktan sonra gerisi hiç önemli değil. Yani bu bir T X T dosyası olacak. Wi-Fi bilgilerimizin kayıtlı olacağı T X T dosyasının ismi burası. O yüzden hiç önemli değil. Ardından V LAN sıfır yazıyorum. Neden? Onu tekrar göstereyim unutmamak için. Neden biz V LAN sıfır yazmıştık? Çünkü benimkinin adı V LAN sıfırdı. Bakın burada ne yazıyorsa buraya onu yazdım. Sizde farklı bir şeyse siz farklı yazacaksınız. Enter'a bastım şimdi. Bu kod neye yarıyor? O ağda kaç kişi bağlı? İşte bağlı olan insanların M A C adresi gibisinden bazı bilgiler gözüküyor. Bu tarıyor. Bu önemli değil. Hani göstermek için yaptım. Birazdan beni falan görmeye başlar burada. Bu önemli değil. Bakın. Hatta gördü. Station yazan yer kaç kişinin bağlı olduğu. Yani şu an bir kişi bağlıymış. Bu da bu direkt modemin kendi M A C adresi. Tekrar tarayalım biz. Önemli değil. Şimdi ikinci terminalden saldırı işlemine başlayalım. Yani şu kodları yazmamız gerekiyor. Şimdi buraya kaç paketlik bir saldırı düzenleyelim? on bin, on binden biraz daha fazla olsun. Tire A yapıyoruz. Yani access point'in A'sı. Bu arada bir kişi şu an bağlı. Bakın. Yani bu station yazan yer bağlı olan kişilerin M A C adresi. B S S I D'den modemin direkt kendi M A C adresi. Aynı zamanda akan, akan paketler, işte kaçıncı kanaldan yayın yapıyor, kaç megabaytlık paket geçiyor vesaire bilmem ne. Bu tarz bilgileri buradan görebiliyoruz. Şimdi biz ikinci terminalden ne yapmamız gerektiğine bakalım. Bu kodu yazdıktan sonra bakın kaç paketlik bir saldırı düzenleyeceğim. Tire A yani access point'in A'sı. Buraya modemin pardon buraya modemin direkt M A C adresini yapıştırmam gerekiyor. O yüzden şuradaki bir taramayı durduruyorum. Burası modemin M A C adresiydi. Ben bunu kopyaladım. Tekrar taramayı devam ettirdim. Şimdi buraya bunu yapıştırıyorum. Modemin M A C adresini buraya yapıştırdım. Ardından, ardından modemin M A C adresini yapıştırdıktan sonra buraya V LAN sıfır yazıyorum. Neden? Çünkü ben az önce neydi benimkinin adı? V LAN sıfırdı. Sizde farklıysa farklı bir şey yazmanız gerekiyor. Hatta tekrar göstereyim. Şuradan şunu durdurup ama durmadı. Neyse. Ben bir saldırayım. Bakın saldırı şu an başlayacak. Başlamadı. Niye? Tekrar enter'a bastım. Bakın saldırı başladı. Bir kontrol edelim. Bakın burada bağlı gözüküyoruz. Burada da bağlı gözüküyoruz. Bakın burada bir kişi bağlı gözüküyor. Ben benim bilgisayarımda bağlı Everest'te. Şu an Everest'e saldırıyoruz. Şu an internetin kesilmesi lazım. Bakın kesildi. İnternet yok diyor. Şu an internetten düştük. Tekrar bağlanmaya çalışıyor ama saldırı devam ettiği için bağlanamayacak. Bakın, saldırı devam ettiği sürece internet bağlantısı gelmeyecek. Şimdi saldırı durdu. Bakalım internet geldi mi? Geldi. Şimdi ben tekrardan bir saldırı yapayım. Tekrar bir kontrol edelim. Bakalım internetten düşecek mi? Aynı zamanda ben telefonuma bakıyorum buradan.
Telefonun bakayım Wi-Fi'yi başka bir yere bağlanmış otomatik internet kesilince bakalım. Benim bilgisayarınki gidecek mi? Tekrar onu kontrol edelim. Şu an internet, e, internet gitmedi arkadaşlar. Ha, gitti. Şu an bağlanmaya çalışıyor. Bağlanamayacak. Neden? Çünkü saldırı şu an devam ediyor. Ama saldırı durduğu zaman bağlanır. Bakın internet yok diyor. Çünkü neden? Saldırı şu an devam ediyor. Ben saldırıyı durdurursam internete bağlanmış olacak. Biraz da bekleyelim. Bakın tekrar bağlanmaya çalışıyor. Bekleyelim. Bağlanmıyor. Bakın saldırıyı durdurdum. Buraya bakalım. Birazdan bağlanmış olması lazım. Çünkü saldırıyı durdurdum. Bekleyelim. Bakın bağlandı. Mantık bu şekilde. Hepinize kolay.